Arkadaşlar merhaba. İkinci sınav güzergahımız için hazırladığımız videoya hoş geldiniz. Sınav turumuza başlarken sol sinyal verip ayna kontrolü yapacağız. Arkadan gelen araba yoksa yola dikkatli bir şekilde çıkacağız. İlk kavşağa gidene kadar orta şeritten ayrılmayın. Sizinle beraber sınava girecek bütün adaylar en sağ şeridi kullanmaya çalışacaktır. Bu yüzden en sağ şerit çok kalabalık olur ve ışıkları geçmekte zorlanabiliriz. Sağa döndüğümüz zaman yaya ışığına yakalanırız. Buradaki yaya ışığının sönmesini bekleyeceğiz. Bu yolda en sağ şerit çok kalabalık olabiliyor. O yüzden orta şeride geçmek bizim için daha iyi olur.
Bu ışıktan sonra sağa döneceğiz. O yüzden ışığa yaklaşırken en sağ şeride geçmeye çalışalım. Işıktan hemen geçtikten sonra bir yaya ışığı bulunmakta. Bu yaya ışığı eğer yanıyorsa durup beklememiz lazım. L park ve U dönüşü alanına yaklaşıyoruz. Sağ sinyal vererek en sağ şeride geçmemiz gerekiyor. L parkı güzel yapabilmek istiyorsak içinde bulunduğumuz şeridi tam olarak ortalamamız gerekiyor. Sınavdaki hocalar size hangi park alanına gireceğinizi numarası ile söyleyecek. Parkımıza başlayalım. Dubanın kafasını arkada bulunan camda kaybedeceğiz. Fakat dubanın kafası tamamen kaybolmasın. Direksiyonu tam sağa çevirip geri vitese takıyoruz ve dikkatli bir şekilde geri geri geliyoruz. Sol aynamızı kontrol ederek soldaki dubanın yanımıza gelmesini sağlıyoruz ve duruyoruz. Direksiyonu 1,5 tur çevirerek düzeltiyoruz ve orta duba yanımıza gelene kadar geri geri geliyoruz. Dışarıdaki hocalar parkı bitirdiğimizde kontrol ederler. Eğer sıkıntı yoksa bize çıkmamız için izin verirler. Sinyalimizi vererek park alanından çıkacağız. 2 adet U dönüş alanımız bulunmakta. Eğer sınavda bize sağdaki U dönüş alanına girmemizi isterlerse sağ sinyal vereceğiz.
U dönüş alanına tamamen girdikten sonra sola direksiyonu çevirerek gidebildiğimiz kadar gidip duracağız. Durduktan sonra geri vitese takıp direksiyonu tam sağa çevireceğiz ve geri geri geleceğiz. Yeterince geldikten sonra durup tekrardan birinci vitese takıp direksiyonu tam sola çevireceğiz. Eğer soldaki U dönüşü alanını seçerlerse sol sinyal vererek U dönüşüne başlayacağız. Park alanından çıkarken ana yola girmeden önce durup yol kontrolü yapmamız gerekiyor. Yoldan gelen bir araba varsa önceliği onlara vermemiz lazım. Yolun boş olduğuna emin olduktan sonra sağ sinyal vererek yola gireriz. Ana ışığı geçtikten sonra hemen sağda yaya ışığı bulunmakta. Bu yaya ışığı yanarken geçemeyiz. Durup bekleyeceğiz.
Başlangıç noktasına tekrar geldik. Fakat burada durmayacağız. Çünkü halen sınavımız devam ediyor. Bu kavşaktan bu sefer sola doğru dönüyoruz. Sola dönerken trafik ışıklarını kontrol ediyoruz. Asla kırmızıda geçmiyoruz.
Rampa kalkış noktasına yaklaşırken sağ sinyal veriyoruz. Alana yaklaşıyoruz. Bize hocaların söylediği yerde duruyoruz. 30 saniye bekliyoruz. Hocalar kalkış yapabilirsin dedikten sonra sol sinyalimizi veriyoruz. Birinci vitese takıyoruz ve arabayı geri kaçırmadan kalkış yapıyoruz. Yola çıkarken ayna kontrolünü yapın. Arkadan gelen arabalara dikkat edin. Sırada paralel park alanımız var. Paralel park alanına yaklaşırken sağ sinyal verin. Hocaların size söylediği numaraya doğru yaklaşın, durun ve arkadaki hocaları indirin. Paralel park alanında yerde bulunan sarı çizgiyi ortalayarak dubalara yakın durmaya çalışın. Dubanın kafasını arka camda bulunan P harfinin orada tamamen kaybedin. Şimdi sol aynaya bakacağız. Arkadaki ikinci dubanın altı arka kapı kolunun yanına gelmesi gerekiyor. Direksiyonumuzu 1,5 tur düzeltiyoruz ve geri geri gelmeye devam ediyoruz. Sağ aynamızda bulunan bant ve sağdaki duba üst üste gelecek. Direksiyonumuzu tam sola çeviriyoruz ve sağ aynamızı en aşağı indiriyoruz. Sağ aynadan yerdeki sarı çizgiyi kontrol ederek geri geri gelmeye devam ediyoruz. Arabamızın arka tekeri sarı çizginin üzerine çıkmalı ve kaldırıma dokunmamalı. Burada parkın bittiğini arabanın kaldırıma olan paralelliğinden anlayacağız. Eğer ön tekerimizin sarı çizgiye değmediğini düşünüyorsanız direksiyonu tam sağa çevirip öne doğru toplayabilirsiniz. Park tamamlandığında dışarıdaki hocalar kontrol eder ve bize çıkmamız için izin verirler. Sinyalimizi vererek dışarı çıkacağız. Çıkış yaparken hamle hakkımız sınırsız. O yüzden kaldırıma ve dubalara vurmadan düzgün bir çıkış yapmamız lazım.
Çıkış yaptıktan sonra dışarıdaki hocaları alacağız. İndirdiğimiz aynamızı düzeltelim ve sol sinyal vererek ayna kontrolü yaparak yola giriş yapalım. İleride iki İstanbul, bir Batıkent tabelası izleyeceğimiz için bir kere daha sol şeride geçmeye çalışın. Köprü altında sağ sinyal vererek sağa doğru yanaşın, İstanbul tabelasını izleyeceğiz.
Batıkent tabelasından sağa döneceğiz. Tekrardan sinyal vermeyi unutmayın. Işıklara yaklaşırken sağ şeride geçmeye doğru çalışın. Çünkü ışıklardan sonra 25 metre geri geri gelme alanı var.
25 metre alanına yaklaşırken sağ sinyal verin ve alana doğru giriş yapın. Hocaların size söylediği numaranın yanına kadar gidip orada duracağız ve arkadaki hocaları indireceğiz. 25 metre alanında ortalı ve güzel bir şekilde durmamız gerekiyor. Sağımızdaki kaldırım ve solumuzdaki sarı çizginin tam ortasından düzgün bir şekilde ilerleriz ve duruşumuzu gerçekleştiririz. Ani fren alanına sağ sinyal vererek yaklaşırız. Hızımız 30 civarında olmalı. Hızımız fazla ise sadece frene dokunarak hızımızı biraz azaltırız. Hocanın dur talimatıyla debriyaj ve frene sertçe basarak ani duruşu gerçekleştiririz. Ani fren alanından çıkış yaparken sol sinyal verip ayna kontrolü yaparız. Önümüzdeki kavşaktan sağa döneceğiz. Çünkü artık sınavı bitiriyoruz.
Işıktan dönerken dikkatli olmamız lazım. Sağda son yaya ışığı bulunmakta. Yaya ışığı yanarken geçmiyoruz. Sınavın bitiş noktası İlayda Çay Bahçesi'nin ilerisinde bulunan yıkamacının önüdür. Buraya ulaştığımızda sınavımız bitmiş olacaktır.